Karakter? Hangi karaktere gidiyor?
Ne bileyim ben.
Du, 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 du. Du, du, du.
Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen? Kız dedi şaka bana kay kay. Kay kay. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak tak.
Bu efsane bir derler Lili sıkar, biz de Lili'nin kostümünü verer.
Evet.
Lili. Bak Lili karakteri.
Evet arkadaşlar, kamera yoktur demiş.
Efe 1100 elmas Efe kostümünün arayayım mı Lili'nin?
Hı hı.
Bir oynayayım ya. Lili'de değil mi? Benim adım Lili. Faydam boktu Lili'nin. Du du dun. Du du du. Tek durduruyor.
Bakmayın ya. Şimdi arkadaşlarımı kurtaracağım.
Let's package five scoop order. This is order.
Şimdi sizleri rahatlatacağım.
Let's package five.
Şimdi siz
Şarap, viski,
Ne oldu? Az önce 3 tane elektrik çarptı.
Evet annem, kaydıraklarda oluyor öyle. İkinci çocuk olmak zor.
Geçen yıl Japon turbu turşusu yediğimde aşırı midem bulanmıştı. Şimdi Japonya'dayken tekrar bir şans vereyim istedim.
Şundan alacağım sanırım. Aslında yemezsem ziyan olacak. Şundan mı alsam dedim de. Yerim herhalde ya.
Ya küçük olanlardan mı alsaydım ya? Çok keskin kokusu.
Burada kokusu geliyor. Midem bulandı.
Afiyet. Benlik değil. Geçen yıl Japon turbu
Sahildeki insanlar şok.
Bir tane top vardı. Yağmur yağdığı zaman tüm suyu içine çekerdi. Mahallede de yağ top vardı ya da göt yakan top. 5 liraya onlardan birini alıyorduk.
İşte böyle bir ülkede yaşıyoruz. Bir insan mamaları niye çalar?
Lebileya, lebi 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 lebileya, lebi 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 lebileya,
Tamam, hoş güzel de. Bu günlük hayatımızda ne işimize yarayacak?
Lebi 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 lebileya, lebi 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 lebileya.
Ege. Efe benim hesabıma nasıl giriyor?
Kendi telefonuna bağlıyor, giriyor.
Sen de onunkine bağla, ben de onunkine gireyim.
Küçük çocuk bir tabak dolusu mısır gevreğinin içine düştü.
Tamam.
Gıcık.
Babası tabaktan bir kaşık alıp neredeyse onu yiyecekti.
Değil mi ya?
Köpek havlayıp adamın ayağını ısırınca kaşığa dikkatlice baktı ve kaşıktakinin oğlu olduğunu gördü. Bu adam aslında bir bilim adamıdır ve eşyaları küçültmeye yarayan bir makine üzerinde çalışıyordur. Ama makine düzgün çalışmıyor, küçültmek yerine eşyaları patlatıyordu. Çocuk beyzbol topuna vurduğunda top camı kırıp makineye çarptı. Makine kendi kendine çalışıp topu almaya gelen çocuğu öyle küçülttü ki ufak bir çivinin üzerinden atlamak zorunda kalıyordu. Yerdeki ufak bir çatlak bile kendileri için aşılması gereken büyük bir engel olmuştu. Babaları odaya girdiğinde çocuklar seslerini duyurmaya çalıştı.
Oğlanı li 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 li. O li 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 li.
Ancak çok
Di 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 di.
Bak. Bak Lego. Ben bunlardan alacağım.
Ya bari bana da al.
Ay çok güzel.
Ya bana da alsana ya.
Anca rüyamda.
Ya ha.
Tamam ya. Alacağım alacağım.
Ah, götüm dubu du.
Hı.
Ve biliyor. Li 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 li. El zan götürüyor ya Lili.
Gerçekten denizde yaşandı. Kameralara yansıyan korkunç bir an. Balıkçı büyük köpek balığını yakaladı ama çekmeden önce suda bir şey saldırdı. Tekneye çektiklerinde sadece baş, kuyruk ve omurga kalmıştı. Ortası tamamen yenmişti.
Li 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 li.
Ürken balıkçı hemen toparlanıp ayrıldı.
Li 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 li.
Ertesi gün kaptan takviyeyle döndü. Yem olarak başka büyük balık koydular.
Li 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 li.
Kısa sürede olta sertçe eğildi.
Li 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 li.
Kocaman bir şey yemi kapmıştı.
Bunu atarsam sayılacak.
Balıkçı var gücüyle çekti ama misina kıpırdamadı. Uzun mücadele sonrası balık kaçtı.
Aa, sayılmadı ya.
Tekrar denediler. Bu kez zorlu çekişmeden sonra 45 kiloluk dev orfoz çıkardılar.
Bunu atarsam sayılıyor.
Ama orfozlar köpek balığını ısırmaz. O değildi. Sonra daha güçlü başka balık yemi kaptı.
Sayıldım.
Olta yay gibi büküldü.
Lili kazandı.
Balıkçı zor ayakta durdu. 40 dakika çektikten sonra agresif ve güçlü boğa köpek balığı çıktı. Köpek balığını parçalaması şaşırtıcı değil, beyaz köpek balığından bile tehlikeli.